Gelecek hafta bu sinemada.
He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He deals the cards to find the answer, the sacred geometry of chance, the hidden law of a probable outcome. The numbers lead a dance.
What's your name?
Leon.
Gelecek hafta bu sinemada.
Sayıları 2 milyardan fazla. 250 milyonu çalışmak zorunda. En az 250 bini savaşıyor. Sadece İstanbul'da 10 bini sokakta yaşıyor. Her gün 33 bin tanesi ölüyor. Çocuklar 15 Aralık Pazar gecesi Pusula'da.
Sakın pusulanızı şaşırmayın.
Yılın en iyi yarışma programı Görevimiz Tehlike bu hafta yine bomba gibi. Ünlülerin fotoğrafçısı Erol Atar zıpla yapış duvarında fotoğrafı çekilince ne yaptı?
Erol Bey, bir siyasetçi bakışı
Bir kafamı çevirebilsem sana soracağım ama.
Burçin Orhon'un karnında taşıdığı 2,5 aylık bebek canavar avcılarından kaç puan aldı? Ve Sinan Bengier'le Demet Akalın'ın Ben Kimim'deki müthiş performansı.
Bu kim ya?
Geç.
Geç.
Wow, fil.
Bu kim ya?
Geç.
Kim lan bu?
Sakın unutmayın. Bu hafta yine görevimiz Tehlike'yi izlemek.
Hay Allah, yaşlılık işte. Birden unutuverdim.
Yaşlılık mı? Şaka mı ediyorsunuz?
Özge, beni yaşlı bulmuyor musun?
Sen böyle değildin Şehnaz, sana bir şeyler oldu.
Evet oldu. İstediğim ve istemediğim şeyler olduğunu keşfettim.
Olmaz diye bir şey yok. Bak Anthony Quinn bile torunu yaşındaki karısından çocuk sahibi oluyor.
Ablam, sende var bugün bir güzellik. Hayırdır? <laughs>
Anlaşıldı. Sana boş vakit bırakmamak lazım.
Bu yaştan sonra komik duruma düşüyorsun Muhsin Akman.
Ne yani, şimdi bununla karpuz mu kesiyorsunuz? Bu mevsimde.
Ne fark eder baba? Yani bu mevsimde karpuzları av yasağı mı var?
Kimin tavuğuna kış demiş?
Onu da söyledim. Kime dedim zararı dokunmuş, kimin tavuğuna kış demiş dedim.
Bu kooperatifin açılışına Süleyman Demirel'in gençliği katılmıştı.
Kapatabilir miyiz bu konuyu acaba?
Ya sen ne biçim adamsın be?
Ben böyle orta yaşlı bir adamım.
Ben gelemeyeceğim arkadaşlar. Siz fuara bensiz gidin.
Biz şurada zehirlenme riskini göze alıp pansuman yapıyoruz, böyle teşekkür ediyorsunuz değil mi?
Şimdi de ben sana pansuman yapacağım, ödeşeceğiz. Gel buraya.
Hoş köpek, hoş! Özel bir şey konuşuyorlar.
Anne, Lütfiye derhal burayı tahliye edin yoksa elimden çıkanın ismi kaza olacak.
Lan şu İli Hikmet var ya.
Anne, sevaba girmek için önce bizim günahımıza girmem biraz ters olmuyor mu?
Kayboldu.
Adınız, soyadınız.
Ebru Gündeş.
Kaçabilseydiniz yine ona mı gidecektiniz? Evet.
Çok masum ve kimsesiz bir hali vardı. Ona destek olmak istiyorum.
Avukat her şeyi sana yıktı. Yani bu adam Kürşat'ı kurtarabilir.
Sahi mi söylüyorsun?
Hı hı.
Emrullah. Emrullah yapabilir mi?
Aman abicim, Ebuş çıktı. Sana fena bozuk. Git gönlünü al.
Onu kıskanıyorsun değil mi? Biraz. Onu orada görmek istemiyorum.
Bu seninki sadece kapris. Oysa ben kocanla ilgili söylediğin her şeye katlandım.
Ne olmuş kocama?